Baba baba. Efendim oğlum. Bana PlayStation alır mısın? Renault Station mı? Yok baba yok, PlayStation. O ne la? Oyun konsolu. Koyun postu mu? Yok baba yok, oyun konsolu. Nasıl bir şey? Televizyona bağlıyorsun. Oyun oynuyorsun. Kaç para la bu konsol? 3 lira 5 lira. 3 lira 5 lira. 3 lira 5 lira. Oğlum düzgün söylesene, kaç para? 5000 TL. Ney ney, 5000 mi? Evet baba, 5000 liracık, çok ucuz. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ha? Yo. Ben o paraya PlayStation alacağıma Renault 12 Station alır dağ tepe gezerim. <laughs> Çok komiksin. Yok oğlum, ben bu paraya oyun konsolu falan alamam. Kusura bakma. Ya baba lütfen. Tamam tamam, sana oyun konsolu alacağım. Gerçekten mi? Gerçekten tabii, burada bekle, hemen geliyorum yavrum. Tamam tamam, bekliyorum. İşte geldim, bağla bakalım şu kabloyu televizyona. Tamam. Çalıştır bakalım. Bu ne baba? Oyun konsolu oğlum, 1990 model, oynadıkça beni hatırlarsın. <laughs> Of baba ya, nasıl bir insansın sen ya? <laughs>